Sen çok mu seviyorsun sevilmeyi? Patisine kurban. Patine verene kurban. Senin tüylerin niye dökülüyor bebeğim? Tüylerin niye dökülüyor? Ağzıma girmesin, hiç sevmiyorum tüy biliyorsun.
Dur. Ne yapıyorsun sen?
Ne korkutuyorsun oğlumu?
Bana bak.
Ha hele bak çocuğumu nasıl korkutuyor.
Ne yapıyorsun?
Gel. Bak bak.
Akıllı ol.
Senden komut alsın. Hadi gel de.
Hadi gel.
Gel. Gel gel.
Anneye gel. Yılana.
Gel gel. Çocuğumu korkuttun, gelmiyor ya. Gel oğlum. Oğlum. Hadi gel. Bak sana bakıyor ya.
Tamam bekle, geleceğim sonra bekle.
Salmadın mı? Gel. Kim o oğlum? Kim o? Gel. Gel seveyim gel. Naim gitti gel. Naim gitti gel annem sevebilirim. Naim benim oğluma kızıyor mu? Çok mu kızıyor? Akıllı olmuyor mu diyor bu oğlum. Yalamacık mı yapıyorsun sen? Sen akıllısın değil mi annem? Söz dinliyorsun. Söz dinliyor benim oğlum. Değil mi oğlum? Bunu şunu seni veren Allah. Bu çocuğu. Bu güzel çocuk ha, bu güzel çocuk. Bu çocuk güzel akıllı. Gıdık gıdık gıdığını kaşıyoruz değil mi oğlum? Sen küçücük bir bebiştin bebiş. Daha bir yaşına girmedin gerçi. Doğum gününü kutlayalım mı oğlumun? İyi ki doğdun yapacağız oğluma. Benim oğlum akıllı çünkü. Tamam mı?